Bugüne kadar sanıyorum dünya rekoru on iki bin tane konferans verdim. Tüm liseler, Türkiye, yurt dışı, üniversiteler, on iki bin konferansın hemen hepsinde yetkililer dediler ki biz bu öğrencileri böyle görmedik, böyle konferanslar görmedik, lütfen bir daha gelin. Ve birçok okula tekrar tekrar gittim talepleri üzerine. yirmi küsür yıldır Milli Eğitim Bakanlığı resmi olarak bana bu konferanslar için izin veriyor ve bu izin her sene yenileniyor. Çünkü okullar çok hoşnut oldukları için her sene inceleniyor ve bu izin bana tekrar tekrar yirmi küsür yıldır verildi. Bu konferansların konusu da bilimsel olarak Allah'ın yüceliğini anlatmak ve bütün bilimsel verilerle, yani mikrodan makroya bütün kainatta yaratılmış her şeyin içindeki müthiş ahengi, müthiş dengeyi anlatarak öğrencilere, insanlarımıza ben bu konferansları verdim. Tüm öğrencilerden çok çok güzel tepkiler aldım. Hemen hepsinde. Ve tabii bu arada belediyeler çağırdı. Belediyelerde halk konferansları verdim. Hepsi çok hoşnutlar ve destekleyen, mail atan, bağlantıda olan yüz binlerce insan var şu an. Hepsi tekrar ne zaman geleceksiniz, tekrar ne zaman bize konferans vereceksiniz diye soruyorlar.